Evet arkadaşlar, balık tutmaya gittik. Ben oltamı attım.
Evet arkadaşlar, Yiğit Baran bugün balık tutmaya gidelim dedi.
Baran.
Yalı Çiftliğe geldik biz de Bodrum'la.
Aha.
Çok güzel, bayağı bir sessiz yani.
Geliyor geliyor. Sallanıyor.
Yiğit Baran oltasını attı şimdi arkadaşlar.
Sallanıyor.
Sallanıyor mu?
Sallanıyor.
Biraz onun boşluğunu al istersen.
Sallanıyor. Üf. Aha. Sallanıyor. Ay.
Sar bakayım bir. Kancalar nerede?
Aa, olmuyor.
Sar, ben sana atayım. Hı? Biraz bahsetmek ister misin bize Baran ne yaptığından?
altmış üç.
Baran. Burada güzel balıklar var mı?
Arkadaşlar burada çupra var içeride. Allah'ın izniyle çupra yakalayacağız.
Hı hı.
Ekmek için. Ekmek için gitsene.
Tamam.
Annemler de orada bir şeyler yiyor. Kahvaltı yapıyor. Kardeşim de orada bir şeyler yapıyor. Ama şimdi bana ekmek içi verebilir misin?
Tamam oğlum. Peki ne söylemek istersin? Bir daha videoyu sonlandıracağım.
Kullanacak mısın?
Hı hı.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bildirimleri açın.
Bir daha söyle. Söyle. Söylesene bana. Duydun mu?
Abone olmayı ve like atmayı ve bildirimi açmayı unutmayın.